Bozcaada feribotuna gidiyoruz şu anda. Evet, gemiye bindik. Yel değirmenlerine çıkıyoruz şu anda.
Biz Bozcaada'ya geldik. Şu anda ilk enerjimiz varken bir yel değirmenlerine tırmanalım diyoruz. Çünkü o bayağı yukarıda bir yerde. Devrimin de bugün hiç keyfi yok. Biraz grip gibi. <laughs> Hiç yürümek istemiyor.
Yel değirmenlerinden iniyoruz şu anda. Nereye gidiyoruz?
Şimdi kaleye gideceğiz.
Kaleye mi? Emin misin?
Yani bence kale.
Bence bir şeyler yiyelim, ondan sonra kaleye geçelim.
Bir şeyler yiyelim. Bence biraz sonra bir şeyler yiyelim.
Diyorsun.
Evet.
Tamam, olur. O zaman kaleye gidiyormuşuz. Hadi bakalım. Bozcaada Kalesi'ndeyiz şimdi. Dönmüyor bir yere.
Ne buldun sen ya burada? Ne bu? Ne bu?
Gidelim mi artık?
Devrimin sürekli burnu akıyor. Biz de arada böyle fırsat bulduğumuzda <laughs> burnunu çekiyoruz.
İşte bebekle <laughs> gezmenin nasıl bir şey olduğunun gerçek yüzü bu.
Böyle bebekle gezmek böyle yani. Böyle her şey güllük gülistanlık falan değil.
<laughs> Burnu akıyorsa yapacak bir şey yok. Bir bebek kale gezisinde ne yapabilir?
Çok otlakmış buraları.
Otlar böyle.
Geçeceğim hocam. Kaleden kısaca bahsetmek gerekirse burası kim tarafından ne zaman yapıldığı bilinmiyor asıl tarihi. Ancak daha sonrasında İstanbul'un fetheden Fatih Sultan Mehmet, II. Mehmet yani burayı da işgal ediyor aynı zamanda. Zaten Fatih Sultan Mehmet'in bu tarz stratejik yerlerde kaleleri fethetmesiyle biliniyor aynı zamanda. Onu da internetten detaylıca araştırabilirsiniz. Bizim bulabildiklerimiz bunlar en azından. Sizi sıkmadan.
Ayrıca ada olduğu için burası çok fazla korsanların işte yağmalamalarına falan maruz kalıyormuş. O yüzden de böyle her tarafı surlarla çevrili. Helenistik dönemde de işte Roma döneminde de kullanılmış. Sonrasında Osmanlı döneminde de kullanılmış bir kale. Ben şimdi bu merdivene çıkacağım. Enez'deki kaleye de böyle tırmanmıştım. Sonra inemiyorum diye <laughs> korkmuştum. Çok pis.
Korkma o kadar ya.
Çok yüksek gelmişti.
Hadi hayatım yavaş yavaş.
Benim yükseklik korkum da var. Benim buralarda ne işim var?
Gamze'nin yükseklik korkusu var ve şu anda inerken acayip korkuyor.
Yeneceğim, yeneceğim. Olacak o iş
Ya işte bu.
Hey.
<laughs>
<laughs> Başardım.
Nasıl bir yere geldik anneciğim ya? Şuradan Murat'ın manzarası çekelim mi? Yürüyerek girdi. Kaleyi fethetti. Şimdi gidiyor yorgun savaşçı. Şimdi Çiçek Pastanesi'ndeyiz. Ve kurabiyelerini deniyoruz. Kavala vardı bir tane de. Ama İsmail kavalayı yedi. Bu damak çatlatan olarak geçiyor. Çatlak kurabiye. Şu badem unundan yapılan badem kurabiyeymiş. Bu da damla sakızlı. Benim favorim bu. Hatta İsmail'in de favorisi bu.
Kesinlikle.
Şimdi onları deneyeceğiz. Kaç senedir buraya geliyoruz, ilk defa içeriye girebileceğiz.
Bozcaada biter.
Artık adadan dönüş vakti geldi. <laughs> Çok yorgun ve mutlu bir şekilde dönüyoruz.
Artık
Kurabiyelerimizi aldık, reçellerimizi aldık. Bence adadan mutlaka alınması gereken ikili. Ve şimdi dönüyoruz.
o zaman bir sonraki hafta yeni bir yerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Evet, yine Çanakkale bölgesinde bir yerlerdeyiz.
Aynen, görüşmek üzere.